Herkese merhabalar. Hedefine paraf atmak isteyenlerin doğru adresi olan Paraf Akademi'de yeni bir fizik dersine hoş geldiniz. Ben fizik öğretmeniniz Abdurrahman Hoca olarak sizlere bugün optikte aydınlanma başlığını anlatmış olacağım. Ve bu dersimizde optiğe ilk adımımızı atmış oluyoruz. Ardından gölgeler, yansıma, kırılma yasaları derken bir bakacaksınız optikte bitmiş. Aslında göreceğimiz şeyler arkadaşlar geometrik optik olacak. Dolayısıyla yapacağımız şeyler ışın çizimleri, görüntü oluşumları, gölge oluşumlarını çizme, biraz açılarla uğraşmak olacak. Dolayısıyla geometrisi güzel olan, en azından güzel ışınlar çizen arkadaşlar optikte de başarılı oluyor. Evet, ilk konumuz aydınlanma. Hemen başlayalım isterseniz. Evet arkadaşlar, aydınlanmaya geçmeden önce isterseniz ışığın davranış modellerinden, ışığın kendisinden biraz bahsedelim. Işık bir enerjiydi. Kütlesi yoktu, hacmi yoktu, eylemsizliği yoktu ve tanecik yapıda değildi. Foton adı verilen küçük enerji paketçiklerinden oluşuyordu. Işık ve ışık olaylarını inceleyen fiziğin alt dalına da optik demiştik. Işıkla ilgili çalışmalar çok eskilerden beri yapılmakta ve bunları derleyip toparlayan insanların şimdi bulduklarını biraz incelersek, Newton ışığın tanecikler şeklinde yayıldığını ifade etmiş, kırılma ve yansıma olaylarını da tanecik modeliyle açıklamayı başarmış. Evet, siz sanıyorsunuz ki Newton sadece mekanikle ilgili çalışmalar yapmış bir bilim insanı. Hayır, optikle ilgili çok önemli eserleri var. Kepler ve Kopernik gibi bilim insanlarından da çok etkileniyor. Hatta teleskop yaparak gökyüzünü de inceliyor. Evet, sonrasında gelen Huygens ne yapmış? Işığın gösterdiği bazı özelliklerin ışığın dalga karakteri ile açıklanabildiğini ifade ederek dalga modelini de öne sürmüş. Şimdi bunun ispat edilmesi lazım. Ortaya şimdi Young çıkıyor arkadaşlar. 12. sınıfta da gördüğünüz meşhur çift yarıkta girişim deneyini yaparak ışığın dalga doğasına da sahip olduğunu ispat etmiş oluyor. Ve sonrasında gelen Maxwell ışığın yüksek frekanslı bir elektromanyetik dalga olduğunu da ifade ediyor. Evet, ışığın dalga doğası yardımıyla bazı ışık olayları açıklanabilirken bazılarının açıklanamaması durumundan yola çıkan Max Planck, ışık dalgası enerjisinin foton adı verilen enerji paketleri şeklinde yayıldığı teorisini ortaya koyuyor. Tabii bu Planck yaşadığı dönem itibariyle atomla ilgili çalışmalarda çok ağırlık kazanıyor ve bu küçük enerji paketçiklerine de arkadaşlar kuanta da dendiği için artık kuantum fiziği doğuyor. Ve Einstein meşhur fotoelektrik olay deneyiyle de ışığın tanecikli modelini ispat etmiş oluyor ve Nobel ödülünü de kazanıyor. Dolayısıyla ışığın tanecikli modeli yeniden revaçta oluyor. Işıktaki bazı olayları arkadaşlar tanecik modeliyle, bazı olayları ise dalga modeliyle açıklıyoruz ve bu nedenden dolayı ışık bir çift tabiata sahiptir diyoruz. Hem tanecik hem dalga özelliği Hatta her iki özellikle de açıklanabilen olaylar da vardır. Detayları ileride göreceğiz. Şimdi gelelim aydınlanma ile ilgili temel bazı tanımları öğrenmeye. Birincisi ışık şiddeti. Işık şiddetini hatırlayın. Nerede gördük? Fizik bilimine girişte. Temel büyüklüklerde gördük. Evet, I sembolüyle gösterilen, birimi kandela olan, fotometre ile ölçümü yapılan ışık şiddeti tanım olarak ne demek? Işığın yoğunluğu ile ilgili bir kavram olup bir kaynağın birim zamanda yaydığı ışık enerjisi olarak tanımlanabilir arkadaşlar. Yani bir ışık kaynağınız bir saniyede etrafına ne kadar enerji yayıyor. Dolayısıyla bir nevi güç oluyor değil mi bu? Dolayısıyla lambaların gücünü biz neyle ifade ediyorduk? İşte 60 watt, 100 watt gibi. Dolayısıyla bir lambanın gücü, ışık kaynağının gücü ne kadar fazlaysa ışık şiddeti de o kadar fazla olur. Etrafa yaydığı foton sayısı da daha fazla olur. Gelelim ikinci tanımımıza. Işık akısı nedir? Bir ışık kaynağının belirli bir yüzeye birim zamanda düşürdüğü ışık enerjisinin ölçüsüdür. Evet, bir yüzeye düşen ışık enerjisinin ölçüsü akı olarak tanımlanıyor. Peki bu ışınlar nasıl düşüyor arkadaşlar? Işınlarla çizerek değil mi? Işınlar çizerek düşüreceğiz. Dolayısıyla ışınlarla sembolize ettiğimiz zaman ışık akısı yüzeye düşen ışın sayısıyla da doğru orantılı olan bir büyüklüktür. Işın sayısı artarsa yüzeydeki ışık akısı miktarı da artıyor. Ve eski Yunanca'da eski bir harf olan fi sembolüyle de ışık akısını gösteriyoruz. Birim de lümendir. Işık şiddeti I olan noktasal bir ışık kaynağının ışık akısı 4pi çarpı I'ye eşittir arkadaşlar. Burada ışık kaynağının etrafında bir yüzey düşünün, kapalı bir yüzey düşünün. Tam merkezine ışık kaynağını koyduğunuzda yüzeyde oluşan ışık akısını veren eşitlik bu. 4pi çarpı I. Gördüğünüz gibi yüzeyin yarıçapına ya da boyutlarına bağlı değil. Konumuz geometrik optik dedik. Işının izlediği yolları hep ışınlarla çizeceğiz. Dolayısıyla buna da ışın modeli deniyor arkadaşlar. Işığın doğrusal yol boyunca yayılan ışının ışın modeliyle gösterilimi de bu şekilde ifade edilmiş. Bir kaynağın ışık akısı deyince arkadaşlar kaynağın ışık şiddetiyle doğru orantılı olduğunu unutmayalım. Kaynaktan çıkan ışınların bir miktarı bir yüzeye isabet etmiş ise, yüzeye ışın düşüyor ise ışık akısından bahsedilir. Eğer yüzey hiç ışık almamışsa ışık akısı sıfırdır deriz. Yine bir kürenin içindeki noktasal ışık kaynağının küre yüzeyinde meydana getirdiği ışık akısı da yine kürenin yarıçapına bağlı değildir. Neydi formülümüz? Bakın 4pi çarpı I. Burada R'ye ait, yarıçapa ait herhangi bir ifade olmadığı için ışık akısı kürenin yarıçapından bağımsızdır deriz. Bir ışık kaynağı düşünelim arkadaşlar. Bu ışık kaynağından böyle paralel düzgün ışınlar çıkmış olsun. Bu ışınların geçtiği güzergah üzerine biz bir A4 kağıdını şöyle birinci durumda dik olacak şekilde tutarsak ne olur? Bu A4 kağıdına ışınlar dik olarak düşer değil mi? Bakıyorum şu an 5 tane ışın dik olarak düşmüş ve ışınlar dik geldiği zaman bu A4 kağıdının üzerindeki aydınlanma da en üst düzeyde gerçekleşiyor.
Geçebilecek en fazla ışın miktarı kağıdın üzerinden geçiyor. Dolayısıyla kağıt dikken, yani yüzey ışınlara dikken arkadaşlar ne oluyor? Efendim, ışık akısı en büyük değerini alıyor. Peki kağıdımızı yatırmaya başlayalım, eğmeye başlayalım. Kağıdın normali N ile gelen ışınlar arasındaki açıyı alfa dersek, bu alfa açısı büyüdükçe ne olur? Bizim kağıdın üzerine düşen ışın miktarında bir azalma meydana gelir. Yani ışık akısında azalma meydana gelir. Tam kağıdı yatay hale getirdiğinizde arkadaşlar, dolayısıyla normal, yüzeyin normali gelen ışınlara dik olduğunda ne olur? Bizim kağıda hiç ışın düşer mi? Düşmez. Işın düşmeyince ışık akısından bahsedebilir miyiz? Az önce ne demiştik? Bahsedemeyiz dedik. O halde yatay konumda ışınlar yüzeyin normaline dikken akı sıfır olur deriz. Işık akısını biraz da bu örnekler üzerinden anlamaya çalışalım. R ve 2R yarıçaplı iki tane küresel yüzeyin merkezine aynı ışık kaynağını koydum. Aynı ışık kaynağı olunca vereceği ışık miktarı, vereceği foton sayısı da aynı olacak. Dolayısıyla diyelim ki bu ışık kaynağından çıkan ışın sayısı şöyle, kabaca çiziyorum, 8 tane ışın çıksın. Farklı yönlerde şöyle simetrik bir şekilde. Dolayısıyla R yarıçaplı kürenin yüzeyine düşen ışın sayısı kaç dedik burada? 8 dedik. Şimdi aynı ışın kaynağını bu kürenin merkezine koyduğunuzda da yine düşen ışın sayısında bir değişme olmayacak arkadaşlar. Kaynağımız aynı. 2R yarıçaplı kürenin yüzeyine yine 8 tane ışın düştü. Dolayısıyla ışık akısı her iki durumda da ne oldu? Eşit oldu. Kürenin yarıçapına bağlı olmadığını burada da gösterdik. Hatta arkadaşlar, hocam küre değil de bu ışık kaynağını bir küpün içine koysak, küpün yüzeyindeki ışık akısı da yine aynı olur mu? Yapalım arkadaşlar, şöyle cafcaflı bir renkle şu kareyi bir küp gibi düşünün. Bu karenin merkezine, küpün merkezine ışık kaynağını koydum. Bu kaynaktan çıkan yine bu 8 adet foton, 8 adet ışın bizim küpün iç yüzeyini aydınlatıyor. Dolayısıyla ışık akısı yine aynı, değişmedi. Demek ki farklı bir geometrik yapının içine de koysanız bu ışık kaynağını, ışık akısı aynı. Formülünü de tekrar hatırlatıyorum. Işık akısı eşittir 4pi çarpı I. Çemberin yarıçapına bağlı değil ya da çember dışında kullanacağınız bir geometrik şekli de bağlı değil. Peki buradaki örnekte bize ne demek istiyor? Biraz da onu anlamaya çalışalım. Bu kullandığımız 4pi çarpı I derken aslında arkadaşlar kaynağı tamamen saran bir yüzeyden bahsediyoruz. Mesela şuradaki K çemberi, K küresi merkezinde I olacak şekilde bizim kaynağı tamamen sarmış durumda. Dolayısıyla buradaki akı eşittir 4pi çarpı I'dır. İkinci durumdaysa 2R yarıçaplı bir yarım çember var. Evet, bir yarım çember var. Tam bir çember yok. Bu durumda merkeze konan 2I şiddetindeki akının oluşturacağı manyetik akı, pardon, ışık akısı şöyle bulunuyor. 4pi çarpı 2I normalde tamamen bir küre olsaydı kürenin merkezindeki 2I şiddetindeki kaynağın oluşturacağı akıydı. Ama bu bir yarım küre arkadaşlar. O halde yarım küre olduğu için ne yapacağım? 2'ye böleceğim.
Ve buradan da yine ben 4 pi çarpı I'yi elde ediyorum. Eğer bu yarım değil de çeyrek bir çember olsaydı, şöyle çeyreğini de ben çizmiş olayım size. Bakın bu bonus bir bilgi. Yine yarıçapı 2R alalım. Kaynağımız da burada. Çember 4'te 1 olduğunda, kürenin 4'te 1 olduğunda bu sefer 4'e böleceksiniz manyetik ışık akısını. Dilim hep manyetik akıya gidiyor çünkü manyetizmada da akı var. Evet, bu sefer 4'e bölmüş olacağız. Şurada da 2 vardı. Bu durumda ne olacak? 2pi çarpı I olacak. Şöyle çemberin 4'te 1'i söz konusu olduğunda. Bu noktaya da dikkat edelim arkadaşlar. Aydınlanma şiddetine gelirsek arkadaşlar. Tanım olarak birim yüzeye düşen ışık akısına verilen isimdir aydınlanma şiddeti ve bu cümleyi matematiğe dökersek birim yüzeye düşen ışık akısı fi bölü A aydınlanma şiddeti olarak ifade edilir. Aydınlanma şiddetini E harfiyle gösteriyoruz ve birimi de SI birim sisteminde lükstür. Bu formülü biraz daha geliştirirsek arkadaşlar, fi neye eşitti ışık akısı? 4 pi çarpı i'ye eşitti. Peki ben bir ışık kaynağını, I şiddetindeki bir ışık kaynağını bir kürenin merkezine korsam, kürenin yüzey alanı ne olur arkadaşlar? A burada yüzey alanı, ışığın düştüğü yüzey alanı. Evet, kürenin yüzey alanı da 4 pi r karedir değil mi? Burada 4 pi'ler sadeleşince arkadaşlar aydınlanma şiddeti eşittir I bölü R kare olur. Ama eğer ışınınız dik gelmezse yüzeye, eğik gelirse, bir alfa açısı yaparak gelirse, aynı şuradaki örnekte olduğu gibi kaynağımız burada I noktası ve K noktasına gönderdiği ışın gördüğünüz gibi yüzeyin normaliyle bir alfa açısı yapacak şekilde eğik geliyor. Bu durumda aydınlanma şiddetini bulurken bu I bölü R kare formülüne bir kosinüs alfayı da ekleriz. Günlük hayattan da tecrübemizle sabit değil mi arkadaşlar? Bir yüzeye ışınlar ne kadar dik gelirse hem aydınlanma hem de ısınma daha yüksek oluyor. Güneş gündüz vakti tepedeyken öğlen vakti değil mi? Dünyayı hem en güzel şekilde aydınlatmış oluyor hem de en iyi şekilde ısıtmış oluyor. Ama güneş doğarken ya da güneş batarken ışınlar eğik geldiği için hem aydınlanma hem de ısınmada düşüklük yaşıyoruz. Düşük değerler yaşıyoruz değil mi? Evet, o zaman aydınlanma nelere bağlı? 1. Işık şiddetine bağlı. Kaynağınızın ışık şiddeti artarsa aydınlanma da artar. Kullandığınız ışık kaynağının gücü artarsa değil mi? Yüzeyler, odalar daha güzel aydınlanıyor. Yine yakınlığınız. Evet, aydınlanma şiddeti uzaklığın karesiyle ters orantılı. Uzaklaşırsanız aydınlanma şiddeti de karesi oranında azalıyor arkadaşlar. Ve ışınlar ne kadar dik gelirse aydınlanma o kadar fazla oluyor. Evet, burada bu bahsettiğim özellikler ifade edilmiş. Devam ediyorum bir örnek soruyla. Örneğimizde I noktasında bir kaynak var. Noktasal bir ışık kaynağı. I'nın tam altı O noktası oluyor arkadaşlar iz düşümü.
Burada A ve B noktalarının O noktasına eşit uzaklıkta olduğunu görüyorsunuz. Yüzeyiniz kareli bir kağıt olsun. Dolayısıyla A ve B bir köşegen uzaklıkta iki nokta gibi düşünün. En uzak nokta da bizim kaynağı C noktası gözüküyor şu an. O halde aydınlanma şiddeti arasındaki ilişki ne olur diyor. En uzak nokta C olduğu için baştan şunu söyleyebilirim. Aydınlanmanın en az olduğu nokta C olacak. Aynı zamanda ışınlar en eğik C noktasına geliyor. A ve B noktaları kaynağa eşit uzaklıkta olduğu için de arkadaşlar eşit aydınlanmaya sahip olacak derim. Ve cevap şıkkım ne olur ne olur diye baktığımda da evet C'deki en küçük olacak dedik. A ve B eşit olacak dedik. Cevap D olur. 2018 ÖSYM sınavı TYT'de sordukları soruydu arkadaşlar. Tamamen bilginizle yapacağınız bir soru bakın. Aydınlanma ile ilgili kavramlardan ışık şiddetinin birimi kandela, ışık akısının birimi lümen, aydınlanma şiddeti de lüks olarak tanımlanmıştır. Burada buna göre verilen 3 tane ifade var. Değişkenlerin hangilerinin büyüklüğü ışık kaynağına olan uzaklığa bağlı. Evet, uzaklığa bağlı olarak değişen hangi ışıkla alakalı büyüklük acaba? Kaynağın ışık şiddeti. Bu ne demiştik? Kaynağın gücüyle alakalı, uzaklıkla alakalı değil. Toplam ışık akısı. Toplam ışık akısı da 4pi çarpı I. Formülde de uzaklık yok değil mi arkadaşlar? Aydınlanma şiddeti. O I bölü D kare. Çarpı bir de kosinüs alfası var. Dolayısıyla D burada uzaklık olduğu için evet aydınlanma şiddeti direkt uzaklık ters orantılı. O zaman cevabımız B diyoruz. Yalnız 3. Sıradaki örnek sorumuzda bir ışık kaynağı O merkezi çembersel yörüngenin KLM noktalarına sırasıyla konuyor ve O noktasındaki aydınlanma şiddetleri ölçülüyor arkadaşlar. Aynı güneşin sabahtan akşama kadar gökyüzündeki konumunu düşünün. Evet, sabah güneş doğdu, biraz yükseldi K noktasında. Tam tepeye geldi L noktası. Ne dersiniz? Tam tepedeyken, ışınlar dik geliyorken değil mi? O noktasındaki aydınlanma en yüksek değerini alacak. Ve ışınlar en eğik geldiği anda yani K konumundayken de aydınlanma en az olacak dersiniz ve bu durumda cevap şıkkı A şıkkındaki sıralama şeklinde olur. 2R ve R yarıçaplı kürelerin merkezlerine ışık şiddetleri 4I ve I olan ışık kaynakları konmuş arkadaşlar. Bize hangi yargıların doğru olduğu söyleniyor. Ben burada işinizi kolaylaştırmak için bazı hesaplamaları da yaptım. Her iki ışık kaynağı için A ve B noktalarında oluşan ışık akılarını hesap ettim mesela. Ve buradan baktım ki ışık akıları farklı. A'daki ışık akısı daha büyük. O zaman küre yüzeylerine düşen ışık akıları eşittir cümlesi yanlış oldu. Kürelerin iç yüzeylerinde bulunan AB noktalarındaki aydınlanma şiddetleri eşit midir? Buna baktım. Evet, A yüzeyindeki aydınlanma şiddeti 4I bölü 2R'nin karesi I bölü R kareye eşit. B'de de I bölü R kare olduğundan ikinci cümle doğru oluyor. Ve birim yüzeye düşen ışık enerjisi miktarı her iki küre için eşit midir? Birim yüzeye düşen ışık enerjisi miktarı. Yani ne aynı mı? Aydınlanma şiddeti aynı mı? Akı aynı mı? Size bunu soruyor. Evet, bu da aynı.
Dolayısıyla 2 ve 3 doğrudur diyoruz arkadaşlar. Sıradaki örnek sorumuzda ışığı yansıtmayan bir masanın üzerine şekildeki gibi O merkezli ve R yarıçaplı bir yarım çember çizilmiş. Bu yarım çember şeklinin üzerine de masaya dik olacak biçimde bir perde ve perdeden R'ye kadar uzaklıktaki K noktasına da noktasal bir ışık kaynağı konmuş. Burada ışık kaynağınız var. Ve şu an bu noktasal ışık kaynağından arkadaşlar perdedeki yeşil bölgeye ışınlar dik geliyor. Ve dolayısıyla aydınlanma en yüksek değerini alıyor, değil mi? Şimdi bu ışık kaynağını K noktasından alıp L noktasına taşırsak, bu çember üzerinde L noktasına getirirsek ışık akısıyla ilgili hangi cümleler doğru olur, hangi yargılar doğru olur? Bakıyoruz şimdi. Bir kere dik geliyordu, L'ye getirdiniz, eğik gelmeye başladı. Bu durumda ışınlar eğik gelince bu yüzeye düşen ışın sayısında da bir azalma meydana gelecektir. Dolayısıyla noktasal ışık kaynağı L noktasına getirirse akıda azalma olur. Bir doğrudur. O zaman iki yanlış olur, değişmez dediği için. Peki bu perdenin yeşil olan bölgedeki alanı büyütürsek, alan büyüyünce aynı alana daha fazla ışın düşer mi? Düşer. Işın sayısı artınca da ne olur? Akı artar. O zaman bölgenin alanı büyütülürse, yeşil bölgenin alanı büyütülürse daha fazla ışın, daha fazla foton düşeceği için 1 ve 3 D şıkkı bizim doğru cevabımız olur. Bu örnek sorumuzda da karanlık bir ortamda küresel bir ışık kaynağımız var. Kaynağın önüne saydam olmayan bir küre koyduk ve arkada bir perde var. Bunu gölge konusunda öğreneceğiz ama şimdi aydınlanma ile alakalı şöyle bir soru şeklinde sorulmuş. Biliyoruz ki bu kürenin arkasında hiç ışık almayan bir bölge olacak. Burası bizim tam gölge bölgemiz. Dolayısıyla L de tam gölgenin olduğu bölgede bir nokta. Sonra bu çaprazlama olan ışınların da arası yarı gölge olacak. Tam gölgenin dışında biraz daha böyle loş, aydınlıkla karanlık arası bir yarı gölge olacak ve yarı gölgenin dışında da M gibi bir noktada da mesela tamamen ışık aldığı için aydınlık bir bölge olacak. Bu bilginin ardından hangileri kesinlikle doğrudur diye soruyor. Şimdi değerlendirelim. L noktası çevresindeki aydınlanma şiddeti sıfırdır. Evet, L'ye hiç ışık gelmediği için, hiç foton düşmediği için aydınlanmaz. Karanlık olduğu için, tam gölge olduğu için birinci cümle doğru. K noktası çevresindeki aydınlanma şiddeti M noktası çevresindeki aydınlanma şiddetinden küçüktür. Evet, K noktasına şu an arkadaşlar engelden dolayı kaynaktan gelen ışınların hepsi ulaşamıyor. Ama M noktası aydınlık bir bölge. Dolayısıyla kaynaktan gelen bütün ışınlar M'ye ulaşabiliyor. Ama şöyle bir sıkıntı da var. M, K'ye göre kaynağa daha uzak değil mi arkadaşlar? Şimdi burada kaynağı, küreyi kaldırsam mesela, küreyi kaldırdığımda K mi daha çok aydınlanır, M noktası mı daha çok aydınlanır? O zaman derdiniz ki hocam M'ye ışınlar daha eğik geleceği için, kaynağa daha uzak olduğu için Daha az aydınlanır diyecektiniz değil mi? Yani şu halde de o zaman K ile M arasında hem düşen ışık miktarının net olmayışı hem de uzaklıklarının farkından dolayı kesin bir şey söyleyemeyiz. Küre yok edilirse ne olur? Küreyi kaldırdınız. K noktası çevresindeki aydınlanma şiddeti M noktası çevresindeki aydınlanma şiddetinden büyük olur demiş. Evet, bu cümleyi de az önce söyledim, doğrudur. 1 ve 3 bizim doğru cevabımız olur. Fotometre nedir peki? Işık kaynaklarının ışık şiddetlerini ölçmek için kullanılan araca fotometre denir. Ve bunun en basit hali yağ lekesi olan bir kağıt kullanmaktır. Her iki tarafta yanan iki tane mum düşünelim ışık kaynakları olarak. I1, I2 şiddetinde ışık üretiyor bunlar. Kaynaklarımızın kağıda olan uzaklıklarını da D1 ve D2 olsun. Biz bu kağıdı sağa sola hareket ettirdiğimiz zaman kaynaklardan meydana gelen aydınlanmadan dolayı öyle bir nokta yakalıyoruz ki arkadaşlar, yağ lekesinin görünmediği bir an oluyor. İşte o görünmediği anda şunu diyoruz. I1 kaynağının yaptığı aydınlanmayla I2 kaynağının yaptığı aydınlanma birbirine eşitse o zaman yağ lekesi görünmez diyoruz. Dolayısıyla aydınlanmalar eşitliğinden hareket ederek I1 bölü D1 kare eşittir I2 bölü D2 kare diyoruz. Burada D1 ve D2'yi kağıda hareket ettirerek hesaplayabilirsiniz. Eğer kaynaklardan birinin ışık şiddetini biliyorsanız bilinmeyen kaynağın ışık şiddetini de bu eşitlik ile elde ediyoruz. Fotometre böyle bir alet işte. Şimdi bununla alakalı örnek sorumuzda yine yağ lekesi olan kağıt, K ve L ışık kaynakları arasında birine 2D diğerine D uzaklıkta konmuş ve yağ lekesi şu an görünmüyor. Bu durumda hangi şıklar doğrudur diye bize soruyor. Evet, yağ lekesi görünmüyorsa arkadaşlar o zaman K ve L kaynaklarının aydınlanma şiddetleri eşittir değil mi? Ben de bu eşitliği kurdum. K'nin ışık şiddeti bölü 4D kare, L'nin ışık şiddeti bölü D kare dedim. Buradan da ne gördüm? K'nin ışık şiddeti L'den 4 kat daha fazla. O halde ışık şiddetleri K'ninki L'den daha büyük. Birinci cümle doğru oldu. Peki kaynakların O noktası çevresinde oluşturduğu aydınlanma şiddetleri eşit midir? Evet, bu da doğru. Eşit olduğu için yağ lekesi gözükmüyor değil mi arkadaşlar? O noktası çevresindeki toplam aydınlanma şiddeti 0 mıdır? Aydınlanma şiddeti 0 demek o noktada hiç ışık düşmüyor, hiç ışık almıyor. Dolayısıyla aydınlanmıyor demek olur ki bu yanlış. Her iki taraftan da eşit aydınlanma gerçekleştiği için yağ lekesi gözükmüyor. Onun için 3'e yanlış diyorum. K kaynağı söndürülürse O noktasındaki yağ lekesi arkadaşlar evet hemen görünmeye başlar. Bu da doğru. 1, 2 ve 4 E şıkkı doğru cevabımızdır. Değerli arkadaşlar, bugünkü dersimizde optikteki ilk dersimizi yaptık ve aydınlanma konusunu güzel öğrendiğimizi düşünüyorum. Bir sonraki dersimizde gölge başlığını inceleyeceğiz. Yarı gölge, tam gölge nasıl oluşuyor, gölgeyle alakalı özellikler nelere bağlıdır, güneş ve ay tutulmaları gibi hadiseleri kavramaya çalışacağız. Bir dahaki derse kadar sağlıcakla kalın.